Kanka ilk dört sekiz yüz alacağım.
Eyvallah.
Vallahi öderse altı üstü bir daha alırım. Ödersen altı üstü almayanın amını sikeyim.
Aleykümselam. Arkadaşlar o kadar çok böyle mesaj atıyorsunuz. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hepinize kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Öpüyorum sizi.
Ya.
Hepinizin
Başlar başlamaz elmas gelmedi nereye?
kanka ilk üçte bir tane bile vuramazsak unut o, o eli unut.
Vurmadı evet.
Bütün bütün oyunlarda geçerli bu. İlk üçte bir şey yapmazsan
Yok yok.
delik açar götte.
Harbi sikti ya. Mesela bir anda ikili açmadığı sürece bir anlamı yok ki, sona vereceksin çünkü.
Ananın amı. Güzel yere açtı. Çileği verir mi? Yani bir tık.
Attığımızı alamayız bence.
Çok premium semboller gelmesi lazım. Hep çilek gelmesi lazım. White gelmesi lazım. Sikiş lazım. White geldi bak.
Wild.
Vay ananı sikeyim, altı yüz lira verdi White amına.
Orospu çocuğu elmas vermeseydi daha iyiydi, anasını siktiğim.
Ay, son spin geliyor mu bir tane daha elmas?
Son spindi bu zaten.
<laughs> Eyvallah. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz. Seriden likelayalım arkadaşlar.
Bir tane daha alacağım.
Seriden likelayalım. Az çok demeyelim.
Bir tane daha aldım. Anasını sikeyim. Eyvallah Mustafa, hoş geldin. Bu defa uzağa atarım.
Seni sen olmadan sikerim Hüseyin. Bu güzel bir bence iltifatta. Yok kanka. Bu da, bu da, bu da, bu da cacık çıktı amına koyayım.
Ya hep aynı.
Aha!
Aa.
Aha!
Hadi lan. Oo shit.
E, nereye gelecek? altıya. Hmm, severiz. Ananın amı. Her el yazacak iki tane şeye ihtiyacımız var. Bonusa ihtiyacımız var. Haberin olsun.
Allah çarpsın öder.
Oğlum bu oyun harbi.
İki, iki elmasa ihtiyacımız var.
Ananı sikeyim.
Allah çarpsın.
Ananı sikeyim.
İki elmasa ihtiyacımız var. Bir geldi.
Ya da bir, bir tane atıp da altıya da verirse daha kötü olur ama. Daha kötü seri veririz. Aleykümselam İsmailciğim, hoş geldin.
Ya beş yüz için şey yap, ananı sikerim verin diye gösterme şu beş yüzü. Ya lütfen lütfen çabucak gel, ananı sikeyim lütfen. Heh. Nereye gelecek nereye?
Kanka altıya gitme, beşe gitme, dörde bile okeyim biliyor musun? iki ile dört çok iyi olur bu arada. Hadi oğlum iki ile dört.
Aha dörde geldi.
Ama çoğunu sikeyim. yedi geldi bir de.
yedi x geldi bir de.
Kanka her el bağlayacak. Anasını sikeyim her el. Oğlum bu oyun var ya.
Oğlum ama güzel sembol yok. Orospu çocuğu meyve ver şuraya. Heh.
Aa, onu sikeyim muza bak şimdi.
Ha tamam tamam tamam.
Kanka muza bak on dört.
on beş bin verdi tekte. Ananı sikeyim.
Oğlum bu, bu oyun çok fantastik bir oyun amına koyayım.
Ne diyorsun lan?
Bu oyun harbi yani
Yarrak kalktı lan, bu ne?
çok fantastik. beş binde böyle geldi.
Oy, burada da yedi bin falan verdi.
Üf.
İşte böyle bir şey, böyle bir sikiş lazım bize işte. Şu an inanılmaz bir yarrak.
Ben söyledim dayı.